Tarık'la Poyraz ne ara anlaştı? Aklım almıyor.
Herkesin bir fiyatı vardır.
Ya seni öttüyse Poyraz'a?
Aa, öyle bir ihtimal yok.
Nereden biliyorsun?
Dün beraberdik. Eğer biliyor olsaydı şimdi iş başka olurdu. Şuna bak şuna, şu güzelliklere bak. Şuraya bak şuraya. Birbirimize ne kadar da yakışıyoruz değil mi?
Evet, çok. Asıl sorunumuz şu ki yeni hap yapacak ham maddemiz kalmadı. Poyrazlar bir tır dolusu malzemeyi yaktılar.
Ee?
Heisenberg'le konuştum. Durum fena. Kızgın bize. Biliyorsun hasta kendisi, paraya ihtiyacı var.
Akşam beraberiz. O da gelecek davete. Ben konuşurum.
Tamam, anlaştık.
Poyraz kapıda, çabuk çık dışarı, çabuk.
Ne?
Poyraz geliyor arkadan, çık, çabuk çık. Bu ne güzel sürpriz.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, tabii buyur.
Evin güzelmiş.
Sağ ol.
Ne, resim mi yapıyorsun?
Evet.
Bakabilir miyim?
Aa, henüz bitmedi. Bitirince göstersem.
Ha tabii tabii eyvallah. Kusura bakma.
Aa, kahve içer misin?
Olur vallahi.
Tamam. İstersen gel sohbete mutfakta devam edelim.
Ha yok yok. Sorun değil vallahi beklerim.
Ha tamam. Şu şeyi resmi bir ortadan kaldırayım da ayak altında durmasın. <clears throat>
Yardım edeyim mi?
Yok gerek yok.
Eyvallah sağ ol. Ya ben dün gece biraz fazla tepki gösterdim sana, kusura bakma. Malum işte ayrılık buhranları. İnsan böyle her şeyi abartmaya müsait oluyor.
Estağfurullah canım, sorun değil.
Ya sonuçta siz iş arkadaşısınız. Ayrıca benim abimsin.
Aynen. Bak, bizim Ayşegül'le aramızda bir şey olması asla ve asla mümkün değil. Olamaz da zaten. Bak istiyorsan görüşmeyi kesebiliriz, görüşmeyebiliriz.
Ya yok canım yok, daha neler ya, olur mu öyle şey? Olur mu hiç öyle şey, yok. Ya ben sana güveniyorum. Yanlış anlama ne olur.
Güvenmekle doğrusunu yapıyorsun zaten.
Eyvallah. Ya <clears throat> aslında ben sana bunu söylemek için uğramıştım. Dün gece için tekrar kusura bakma. Ayşegül sana emanet.
Gözün arkada kalmasın.
Şerefsiz yalancı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.